Burada ne işi var? Sen gitmedin mi hala?
Mine ne oluyor, ne bu halin?
Şş, bana bak al yanaklı. Neydi senin adın tanışmadık da?
Mine, anladığım kadarıyla siz kardeşsiniz. Bu yüzden kelimeleri biraz dikkatli seçelim. Sana da söylüyorum Gülizar.
Sen kime fırsatçı diyorsun bacım? Mine? Mine ha? Sen ufak mı doğdun böyle? Ha? Ama böyle kazı kadar olunca da söyleyeyim o isim olmuyor canım. Senin baban getirtti beni baban Mine Hanım. Anladın mı? Ben bir babam olduğunu daha bugün öğrendim geri zekalı.
Allah'ım. Murat beni şununla muhatap etme ne olur. Hadi babam çok kötü. Hem de bunun yüzünden.
Ben buraya kendi isteğimle gelmedim.
Sevgilim ne olur gidelim lütfen.
Mine, problem nedir ha? Bana bir söyler misin? Bir kendine gel. Öfkeleneceğin kişi Gülizar değil. Ha, illa problem çıkarmak istiyorsan da benim yanımda çıkartma. Tamam?
Vice. Demek Kahya'nın oğluyla evin prensesi kuytularda aşk yaşıyor. Güzelmiş ama süper klişe.
Alo.
Biz sözlüyüz canım.
Çok sürmez. Kardeş acı söyler.
Mehmet Bey'i kaybettik.
Veysel Bey.
Gel şöyle.
Buyurun Candan Hanım.
Ya bu kargaşadan istifade. Kızı evden uzaklaştır. Fırladı gitti. Geri gelirse sokma sakın içeri. İyi de ben ne diyeceğim kıza nasıl? Canım kimseyi görmek istemiyorlardı. Bul işte bir yolunu. Bu kız bu eve girmeyecek.
Tamam büyük hanıma ne diyeceğiz?
Onun kimseyi görecek hali mi var? Okur şimdi o birkaç saat. Hadi sen hadi söylediğimi yap. Ay.
Veysel abi aradı. Acele git al gel doktoru dedi. Nasıl gittim, nasıl aldım, döndüm bilmiyorum abi ama zaten geldiğimizde doktor içeride beş dakika durdu durmadı. Başınız sağ olsun dedi, çıktı dışarı. Eve ateş düştü be Murat abi. Kimse kendini bilmiyor. Bütün çiftlik kapıya yığıldı. Rahmetli çok iyi adamdı, çok. Nur içinde yatsın.
Ne zamandır hastaydı?
Bir yıl önce teşhis kondu. Biraz geç fark edilmiş. Mehmet abi doktora gitmeyi pek sevmezdi. Son bir ayda yataktan çıkamaz olmuştu.
Sen öldürdün onu.
Ne diyorsun sen be? Bana bak, acın var diye bir şey demiyorum da bak sakın bana bulaşma, şu an hiç sırası değil.
Babam iyiydi. Seni görünce kötü oldu.
Allah Allah.
Seni görünce kötü oldu.
Mineciğim, Mehmet abi zaten çok hastaydı.
Ya babam yıllarca böyle bir kızın varlığından bahsetmedi bile. Nedense hastalanınca son dakika bu peyda oldu. Artık annesi arayıp tehdit mi etti, ne yaptılarsa?
Ben annemi on yıldır görmedim. Beni Veysel Bey aldı getirdi buraya. Ben babamın olduğunu bile bilmiyordum. Öldü diye biliyordum. Adını bilmiyordum. Sen gerizekalı mısın? Nesin? Kaç kere söyleyeceğim. Hayret bir şey ya. Bu hasta dediler. Soner su dediler. Geldim ya. Hay, ay, gelmez olaydım. Ya.
Bak sen benim bulunduğum arabada küfür edemezsin. Geldiğin yerlere benzemez buralar.
Öyle mi? Kulaklarını tık o zaman çünkü birazdan daha kötülerini duyacaksın. Ya sen bir otur bir acını yaşa be. Allah Allah ya. Ulan ben adamı tanımıyorum. Benim bile göğsüme öyle öküz oturdu ya. Sen ne çirkef bir şeysin. Hayır rahat ediyorsan hadi devam et. Devam et bana bır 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 bır. Ama bak iki dakika kaldı arabadan aşağı atacağım seni ha.
Birol, durdur şu arabayı. Bana bakın. İkiniz de o çenelerinizi kapatmazsanız yürüyerek gideceksiniz. Babanızın arkasından dua okuyacağınıza birbirinize bela okuyorsunuz. İkinize de can vermiş bir adam az önce son nefesini verdi. Farkında mısınız? Babanızı kaybettiniz, babanızı. Devam et.
Başımız sağ olsun.
Ben onu görmek istiyorum.
Olmaz Mineciğim, yapma. Kusura bakmayın küçük hanım. Şu anda aile kimseyi kabul edebilecek durumda değil.
Bu kim be?
Muazzez abla, sizi bilgilendirmediler galiba. Gülizar zaten ailede.
Bana verilen talimatlar böyle.
Gel şöyle. Yürü. Bu hanım Muazzez Hanım. Evin çok eski çalışanıdır.
Aa.
Mine'yi büyüten hanım. Kendi başına kararlar almaya bayılır.
Bir de, bir, bir de evin çalışanı. Vay be. Aileye bak. Evin çalışanı bile insanı ötelemek, küçümsemek için fırsat kolluyor. Pes.
Sen Muazzez Hanım'a kızma. Aslında iyi biridir. Ama kabul et, sen de bomba gibi düştün eve. Biraz zamana ihtiyaçları var alışmak için. Gel benimle, gel.
Birol, Gülizar Hanım'ı bize götürüyorsun hemen. Hadi gel.
Tamam abi.
Başı sağ olsun. Her şey düzelecek, merak etme. Birol şimdi seni bize götürsün. Sen biraz dinlen. Kendine gel. Ben de geleceğim hemen.
Ya
Reddedildi. Hadi. Hadi.
Hah. Heh.
Ha, anneciğim.
Söyle.
Birol şimdi bir misafir getirecek bize.
Aa, e, kimi getiriyor? E ben de konağa geliyordum oğlum. Büyük Bey Hakk'ın rahmetine kavuşmuş dediler.
Annem, burası çok karışık zaten. Sen gelen misafirimizle ilgilen. Babamın İzmir'den getirdiği kız. Birol'la geliyorlar, yoldalar şimdi.
Tamam. Tamam, ilgilenirim. Böyle olacağı belliydi. Candan Hanım onu konağın kapısından sokar mı hiç? Bak bu işte bizim başımıza patladı. Zavallı kız.
Yine bir tane. Hadi kalk artık.
Bırak bırak.
Veda ettim yine. Hadi kalk artık.
Bırak gelmeyeceğim. Babamın yanında kalacağım.
Mine.
Olmaz bir tanem hadi.
Mine
Anne anne.
Metin olmamız lazım. Bak bunu hepimiz bekliyorduk, öyle değil mi? Hadi kalk.
Anne.
Mineciğim, Mine. Mine gel. Gel. Tamam. Dışarı çıkalım, burada durma hadi. Gel biraz dışarı çıkalım seninle. Hava al. Ha?
Ben, ben ne yapacağım babamsız? Dün düğünümde naz edecektim onunla. Daha gelinliğimle bile göremedi beni.
Sana sıcak bir çay içirelim.
Niye bakıyorsun hacı? Almadılar işte, sokakta kaldık.
Olur mu öyle şey efendim? Cenaze evi malum. Hem Zemzem ablagilde daha rahat edersiniz.
Nerede?
Az ileride.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Olabilir mi böyle bir şey? Beş dakika ya. Babamı sadece beş dakika görebildim. Bütün ömrüm boyunca sadece beş dakika ya. Allah'ım. Allah'ım sen neden uğraşıyorsun benimle bu kadar son günlerde ya? Ya öldüğünü göreyim diye mi getirdin beni buralara ya?
Mukadderat. Gülizar Hanım, mukadderat. Yazı böyle olunca elden ne gelir ki?
İyi iyi bakıyordu gözleri. Ağzımı bile açamadım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, iyi akşamlar. Hadi müsaade et de geçelim.
Kim geldi diyelim?
Canım sen burada yenisin galiba. Ben Nazan Keskin, Candan Hanım'ın kız kardeşiyim. Bu da oğlum Fuat. Geçebilir miyiz artık? Müsaade edeceğim mi?
Kusura bakmayın Nazan Hanım. Ancak sizi birkaç saniye daha bekleteceğim. Talimatlar böyle. Nazan kesin geldi, içeriye haber ver.
Bu ne ya?
Görüyor musun? Bir G B T bakmadıkları kaldı. Görmeyeli bayağı havalı olmuş seninkiler Nazan Sultan.
Ha, alacağım ben onların havasını. Bu şebekleri şuracıkta lime lime ederdim ama dua etsinler Bismillah'tan olay çıkarasım yok.
Vay be.
Buyurun efendim.
Hmm.
Perihan Hanım, dışarıda bekleyenlere söyleyin. Hiç beklemesinler büyük hanımı bugün. Bu gece kimseyi görecek hali yok. Fatoş sen de gelen taksiyi karşıla. Gelenleri salona al, kimseyi yukarı salma.
Mineciğim.
Ne yapacağım ben?
Hadi.
Ben ne yapacağım babamsız?
Hadi bir tanem iç şunu.
Hayır içmeyeceğim. Acımı uyuşturmak istemiyorum, içmeyeceğim.
Bir tanem bak kendine kötülük ediyorsun böyle. Hadi benim için. Ne olur hadi. Şu çayından da iç, için ısınsın. Hadi.
Murat, ben ne yapacağım babamsız? Hı? Ne yapacağım ben Murat?
Kızım, böyle konuşma, Allah'ın gücüne gider. Ben ne yapacağım babamsız ne demek bak. Aslan gibi Murad'ın var senin. Yarın öbür gün kendi yuvanızı kuracaksınız. Hı? Hadi gözünü seveyim, üzülme artık. Allah sabrını verir yavrum.
Tamam, tamam, tamam.
Bana bak, içeride çenene hakim ol, tamam mı? Sakın ağzından durumumuz hakkında bir şey kaçırma. Biz normal normal ziyarete geldik. Tamam.
Ha yok, zaten ben direkt mevzuya gireceğim. Babam varımızı yoğumuzu batırdı. Meteliğe kurşun atıyoruz. Açız teyze ya. Fakire bir sadaka diyeceğim. <laughs> Allah.
Ya zevzeklik etme Fuat. Sinirlerim zaten tepemde. Eniştenin durumunu da sormayı unutma, tamam mı? Adam hasta.
E tamam tamam. Benim yarın bir deneme çekimim var. Yalnız onun için dönmem lazım.
Ay koş, başrolü kaçırırsın. Hayır, deneme çekimi dışında çekim yüzü gördüğün yok zaten. Bana bak, bizim buradaki işimiz çok daha önemli, tamam mı? Senin benim yanımda olman lazım. Sen yanımda olunca daha mağdur görünüyorsun.
Ama sağ ol ya. E sen benim kolumu da kır istersen. O zaman daha çok acırlar bize.
Gitmiyorsun Fuat, uzatma.
Olmaz anne. Yarınki iş kesin iş.
Ha, üç tane sahnede oynayacaksın yine figüran gibi. Ayol diziyi izlerken hapşursam senin sahnelerini kaçırıyorum. E, mesaj yaz onlara. Gelemem, ağır ateşli, yatak döşek yatıyorum de.
Siz dizide mi oynuyorsunuz?
Evet abi. E, aşkın ilk mısraları. Yani güzel bir teklif geldi. İyi bir karakter. Yani kötü adam rolü ama rol iyi anlamında. İzliyor musunuz?
Yok, ben izlemiyorum da benim çocuklarla hanım mutlaka izliyordur.
Görüyor musun?
Bir selfie yapsanız da çocuklarıma bir gösterseniz.
Tabii abi, tabii.
E, sizin isminiz neydi?
E, Fuat. Fuat Keskin.
Ay bayılacağım, yeter. Selfie dedi oğlum, fotoğrafman değil. Al kardeşim şunu al.
Anne ne yapıyorsun ya?
Ay yeter. Ne?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster.